Arkadaşlar bize merhaba, bugün sizlere Minecraft'ta nasıl nadir axolotl elde edilir ve nasıl enerji dolu Creeper Java'da elde edilir onu göstereceğim. Arkadaşlar öncelikle iskelet süvarileri sonunda çıktı. Ahmet Efe, bu arada arkadaşım Ahmet Efe ve arkadaşım Arda Baler'in kanalını linke koyacağım. Aşağıya koyacağım. Kodu da aşağıya yazacağım. İsteyen kodla yapıştır yapsın, isteyen de videoyu durdurup yazsın. Neyse. Şimdi yapmanız gereken şey çok basit arkadaşlar. Öncelikle bir böyle bir havuz yapmalısınız. Daha sonrasında buraya şu kodu yazın. Gördüğünüz gibi mavi bir axolotl geldi. Göremeyen için şöyle dur, böyle bıraktım biraz. Videoyu durdurabilirsiniz. Ve dakika olmadı. İsteyenler videoyu durdurabilir. İsteyenler kopyayla yapıştır yapsın. Şimdi gelelim Java'da enerji dolu Creeper nasıl elde edilir ona. Arkadaşlar önce bir Creeper koyuyorsunuz. Daha sonrasında ona enerji dolu, yani yıldırım yönlendirilmesi üçü mızrakla ona yıldırım çarptırıyorsunuz. Daha sonrasında gördüğünüz gibi enerji dolu bir Creeper oluyor. Hatta size kork Minecraft'ta eğer bir şey challenge yapacaksınız, korku challenge'ı, bir enerji dolu Creeper'a çarptırabilir, elektrik çarptırabilirsiniz ve patlayıcı görünmezlik iksiri nerede? Burada. Ve patlayıcı görünmezlik iksiriyle de arkadaşlarınızı şakalayabilirsiniz. Şöyle hemen nasıl oldu? Nasıl yani diyenler böyle yani. Gördüğünüz gibi attım. Böyle hayal Creeper'a önce elektrik çarptırıp sonra görünmezlik iksiri yaratın, hayalet gibi dolaşacak. Yani korku challenge yapıyorsanız bu iyi olur. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Ama öncelikle isterseniz mavi axolotl hakkında bilgi vereyim. Hemen videoyu başlat. Evet, mavi aksolotlar bin iki yüzde bir çıkıyorlar. Gözünüzde bayağı nadir geldiyse gözünüzde nadir geldiyse bir de şunu dinleyin. İki önceki videomda çıkarttığımız katil tavşanlar iki bin beş yüzde bir oranında Java sürümünde çıkıyorlar. Ve bu da Bedrock'ta olmadığı için ve Java'da da bayağı nadir olduğu için Minecraft'ın en nadir tavşanı oluyor. Ve arkadaşlar salak bir iskelet bulduk. Pardon, salakmış. Salak.
Yani sağ elini kullanıyor. Java'da neyse mavi aksolot hakkında bilgiler vereyim. Mavi aksolotları çiftleştirerek veya benim gibi komut yazarak çıkarabilirsiniz. Ve bu bin iki yüzde bir nasıl bir şey? Hemen söyleyeyim. E, ya çok fazla denize gezineceksiniz ya da bin iki yüz defa aksolotları çiftleştireceksiniz. Böyle mavi bir aksolot çıkarıyorsunuz. Ama Minecraft'ın en nadir canlısı bu değil. Minecraft'ın en nadir canlısı bebek mürekkep balıkları. Bebek mürekkep balıkları Java'da olmadığından görülmesi imkansız ve Bedrock'ta da gayet nadir bulunuyor. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.